Gülce ve Güney. Çocukça. Yönetmen anne.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz pikniğe geldik.
Evet, iftar yapacağız piknikte. Kimsenin olmadığı bir yere geldik. Şöyle gösterelim.
Burası çok güzel.
Yemyeşil her yer. Çok güzel değil mi Gülce?
Evet.
Ben de çok beğendim. Temiz hava var hem burada. Babamız orada.
Evet. Mangal kuruyor.
Güney'in biraz midesi bulandı buraya gelene kadar. <laughs>
Evet. Bir kere kustu ama olsun.
Evet. Geçer şimdi. Temiz hava her şey iyi gelir. Hadi bakalım soframızı hazırlayalım.
Ben size bir şey diyecektim ama değil mi?
Söyle bakalım ne söyleyeceksin Güney?
Köpekler gelmiş, kakalarını yapmış bu tarafa ve gitmiş.
Evet, hayvanlar geziyor ya burada. Ot yemeye geliyorlar. Koyunlar, köpekler geliyor. Öyle pisleyebiliyorlar değil mi Gülce? <laughs>
Evet. Arkadaşlar bu çantamın içine şunlardan koydum.
Çantanda ne var?
Baloncuk koydum.
Aa,
Sonra biberon koydum. Tabii oyuncak.
göster bakalım görelim. Çantan da çok güzel.
Teşekkürler pullu. Şurada görünüyor mu? Bakın şöyle.
Çıkarmadan mı gösterecek?
Evet. Fena olur. Fena olur. Orayı gösteremem. Asıl arka tarafa gelince.
Çünkü
Arka tarafta içinde büyük kısmında diyelim.
Arkada benim babama bakın.
Terliğini giymiş.
Göstereyim mi?
Ay neler koymuş, inekçiğini de koymuş Gülce. Çok güzel.
Evet.
Arkada benim babam suva mangal yapıyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Biz de böyle su içiyoruz.
Kaka.
Biraz yürüyüş yapıyoruz değil mi?
Evet. Bam.
<laughs>
Bam.
Arkadaşlar uzaktan halı gibi görünüyor.
Bam.
Evet, halı gibi görünüyor. Çok güzel.
Evet.
Dümdüz bir alan değil mi burası Güney?
İyi ki burayı seçmişler arkadaşlar.
Evet.
İyi ki.
Bakalım biraz yürüyelim, şöyle ilerleyelim.
İlerle, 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 ilerle.
İlerle, ilerle, ilerle.
Ben size en güzel yere götüreceğim.
Gülce bak oradan düşebilir.
Evet, oraya gideceğiz.
Oraya gitmeyin, evet.
Hadi uzaktayız.
Katlayın. Katla.
Kakaları görmez.
Beni bekleyin. <laughs> Çok uzakta kaldım.
Aa bakın arkadaşlar.
Ay anne burası çok komik.
Gelin hadi. Gelin.
Aslında bizim annemizin ismi artık Gülşah. Değil mi anne?
Evet, hep Gülşah'tı zaten anne. Gülce gel.
Gel.
Arkadaşlar buyurun, sizin için çiçek topladım.
Çok güzel, beyaz.
Al bakalım, ben de sana
Hadi
Teşekkür ederim.
hediye edeyim.
Ne güzel balık.
Gelin hadi şu tarafa gidelim.
Şuradan bakalım, daha fazla gitmeyelim, oldu mu?
Baba.
Tehlikeli olabilir. Baban uzakta kaldı.
Baba.
<laughs>
Baba.
Güney nereye gittin? Beni bekle.
Güney gitti bile.
Kardeşim. Kardeşim seni kurtaracağım.
Beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Arkadaşlar hazırladınız mı masayı?
Evet.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Çatallığımız.
Allah. Daha demin ben düştüğüm
Evet.
Çilekler sulan gelip
için bu tarafa geçtim.
<laughs> Keşke düştüğün zaman çekseydik Gülce.
gelip gidiyor.
Ay keşke.
Evet. Benim ablamın işi Gülce.
Evet, Gülce Hira.
Benim ismim de Güney.
Herkes tanır.
Güney. Burada ne var?
Salata.
Salata.
Salatamız.
<laughs>
<laughs> Çok mu acıktın Güney?
Yemek istiyorum ya. Evet.
Vallahi ben çok acıktım.
<laughs> Güney dayanamıyor.
Arkadaşlar bakın şöyle düştüm. Tamam şurada kıpırdanıyordum. Sonra longer biber yiyordum.
Yuvarlandı.
Tank. Bir yuvarlandım. Sonra biberim de düştü.
Evet.
Üzüldüm. Evet arkadaşlar biz pikniğimizi yaptık. Yemeğimizi yedik. Birazdan evimize gideceğiz. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.